Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Bu seferki konuğum 2003 model 112 CDI. 317.675 kilometrede bu araç. Araç sahibi amcamız aracına çok düşkün. Oldukça temiz kullanmış. Her günde tozunu alıyor eski Mercedesçilerden. Aracı oldukça temiz. Herhangi bir problemimiz yok. Tavan döşemesine kadar, ki bu tavan döşemesini yıllar önce kendisine ben göndermiştim. Araç oldukça diri bir araç. Her türlü bakımı hak eden bir araç. Şu an bu aracın bana gelmesinin tek sebebi var. Air süspansiyona geçişini sağlayacağız. Daha öncesinde Y'ye geçirilmiş. Buraya orijinal bir şekilde bu şartel işini de bir çözüm üreteceğim. Bu buraya bırakılmış ama çalışıp çalışmadığını da bilmiyorum tabi. Şu an aktif midir? Onu da bir bakacağım. Devamında air süspansiyon için komple tesisat yapacağım buradan aşağı. Orijinal bir çözüm üreteceğiz. Çünkü Trabzon'da bir kere denemişler, çalıştıramamışlar sistemi. Şimdi biz yeniden sıfırdan yapacağız. Olması gereken işlemleri yapacağız. Aracın altını yıkattım. Aracın altında da gördüğüm bazı kusurlar var. Bunları da göstereceğim. Bunlardan amcamızın haberi de yoktu. Kendisi de yanımda gördü. Bu bölümde biraz problemlerimiz var. Onları çözeceğiz, değiştireceğiz. Ama öncelikli işimiz tesisattan başlamak olacak. Tesisatını bir alayım. Koltuğu bir sökeyim. Bakalım neler çıkacak karşımıza oradan. Akümüzü aldık buradan. Şimdi burada daha öncesinde kutupbaşı kablomuz değişmiş. Muhtemelen farklı bir işlem vardı burada. Malzeme vardı. Kompresör rölesine ulaşmaya çalışıyorum. Evet, bu yaralı ceylan o galiba. Evet. Böyle bantla girilmiş. Şuradan kabloyu yaralamışlar.
Şimdi röle artı tesisat değişimi yapacağız buna. İşlemlere devam ediyoruz. Sadece böyle bir görünsün istedim. Röleyi de zaten tam oturtmamışlar. Muhtemelen devreye girmemiş. Bacaklarına zımpara yapmışlar ama olmamış. Röle her kompresör bakımında ve değişiminde değişir. Fantezi aramayın kendinize. 3 kuruş masraftan kaçacağız diye daha büyükleri gelmesin başınıza. Şimdi bu bölüm böyle. Bir girişelim bakalım. Aracın körük tesisatına alttan girdim. Bizi karşılayan manzara bu. Buradan bir hasarı var. Buradan bir tane var. Şuradan bir kablo ekle. Buradan bir kablo ekle. Uçları yok, soketleri yok. Bu iş nerede yapılmış bir bilgim yok ama en son Trabzon'da aktif edilmeye çalışılmış. Olmamış. Boruların hali berbat. Artık formunu kaybetmiş. Borular zaten değişiyor. Buradaki durum da aynı. Tesisatın %70'i değişecek. %30'u da şekil aldıracak. Bu da yeni kompresör tesisatımız. Bunu geçirdim üstten. Orijinal Mercedes soketi pinleriyle beraber yerine geldi. Şimdi diğerlerini halledip burayı toplayacağım. Aracın arka körük montajına geçeceğiz ama burada önce gördüklerimi bir paylaşayım. Şimdi deponun yanında burada kablolara bir müdahale edilmiş. Buradan bir müdahale var. Arka çeki kancasının olduğu yerden var. Burada kesik kablolarımız var. Egzozun üstünde aynı şekilde yine var. Bütün her taraftaki tesisatlar gidik. Balata fişi kablosu kesik. Terazi kol lastiği bitmiş. Araya şamriyel gibi bir şey eklenmiş. Tesisatları bayağı hırpalanmış arabanın. Bu tarafta yine aynı şekilde denge kol lastiği bitmiş.
Evet, buraya da yine şamriyel eklemişler araya. Bu tarafın balata ikaz kablosu sağlam. Burada zerotu kesip kaynak etmişler. Başka bir arabanın zerotlarını eklemişler. Ve saçma sapan bir olay olmuş. Seviye sensörünün kolunu kırmışlar. Araya parça kaynak etmişler. Bu milimetrik bir parçadır. Milimetrik olmazsa araba yan durur, düz durmaz. Bunu da bunları anlatamıyorsun işte. Anlatınca sen mi biliyorsun oluyor. Bu değişecek. Zerotlarımız değişecek. Denge kol lastiklerimiz değişecek. Şase takozlarımız yırtık. Burası yarı belinden yırtık. Ola ki körük oturursa tamamen bunun üzerine oturuyor. Lastikler çamurluklara sürtüyor. Bu da onu engellesin diye burada var ama özelliği bitmiş. Nasılsa o kadar yük vurmuyorum diyor herkes. O da ayrı bir muamma. Ama o iş öyle olmuyor tabii ki. Disk balata durumlarımız da fena durmuyor. Ama balata fişlerimiz artık iş yapmaz duruma gelmiş gibi görünüyor. Hiç değişmemişler. Çünkü değişenlerde böyle olmuyor kablo. Borularımız değişecek. Onları o taraftan sarkıttık. Buradan öteye doğru sereceğiz onları da. Şimdilik bu bölüm böyle. Montaja geçeceğim. Orada da görüyorsunuz plastik kelepçeyle fren borusu tutturulmuş. Egzoz Allah'a yalvarıyor. Al canımı diye. Boruyu sonradan yapmışlar. Buradan şöyle bükülü, hasarlı. Ön tarafta bir tane Renault 9 Broadway'in susturucusu var. Şu malzeme. Daha da ileride bir tane başka bir arabanın katalizörü var. Egzoz komple değişim olacak. Ama şu an değil. Bu bölüm böyle. Geçiyoruz montaja. Evet arkadaşlar, bu aracın da bütün işlemleri tamamlandı. Bütün tesisatı yapıldı. Air süspansiyona geçiş işlemi sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Öncelikle burada şöyle bir olaydan bahsedeyim. Burada kablolarımız yanık çıktı. Şu görünen akü kutupbaşı kabloları burada şeye takılıydı. Şartele takılıydı ve akım taşımadığı için yanmıştı. Onu değiştirdim. Burada o işi yaptık. Devamında air süspansiyon sigortası burada normalde şu kırmızı olan. Bunu boşa çıkardım.
Boşa derken şöyle boşa çıktı. Buraya bir düğme ekleyerek bununla buzdolabını aktifleştiriyorum. Buzdolabı buradan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı da şu an çıkartmıyor. Fişi takılı olmadığı için böyle bir sıkıntımız da yok. Yani şuradaki tam anlamıyla oturtulmuş değil. Devamında kompresörün filtresi buraya alındı. Buradaki tesisat yenilendi. Kompresörümüz olması gerektiği yerde, olması gerektiği şekilde duruyor. Kompresörümüz çok sessiz ve çok güçlü. Kompresörümüzün yanı sıra borularımız da değişti. Kompresör kasnağımız temizlendi, boyandı. Körüklerimiz ve diğer unsurlar da değişti. Zerotlarımız, şase takozlarımız, ondan sonra denge kol lastiklerimiz bu bölümde değişti. Komple tesisatımız elden geçti. Orijinal yerlerine takıldı. Ve şu anda aracımız yol seviyesinde. Standart olanda. Gösterge paneline bakalım. Herhangi bir arıza ışığımız yok. Şimdi kontağı kapatacağım bilerek. Arkadan aracı kaldırıp indireceğim. Kompresörün sesini duyun diye. Çünkü hep genelde kapalı alanlarda çalıştırıyordum. Ses yüksek geliyordu. Şimdi dışarıda normal standart bir alandayım. Kaldırma hızımız bu şekilde. Şu an sonuna kadar kaldıracağım onu. Şu anda el frenine yükleniyor. Bu sesler ondan geliyor. El freni çekili ve hafif meyilli bir yerde kaldırıyorum. Yükselmiş hali bu kadar. Ki gayet fazla bu da zaten. Aracımız bu şekilde şu anda. Şimdi indirme hızına ve aracın içine gelen air sesine bakacağız. Aracın içine gelen ses bu şekilde.
Şu anda şase takozlarına oturdu. Şase takozları yeni olduğunda bu şekilde oturuyor kalıyor. Daha fazla düşmüyor aşağı. Ki bu da güvenli bir yol sürüşü için önemli. Mesafemiz de böyle. Ki şu anda teraziye aldığımızda zaten araç dümdüz oluyor. Şimdi aracın gösterge panelinde bu ışık yanıyor. Yol seviyesinin dışındayım diyor. Aracı çalıştıracağız. Çalıştırmadan olmaz. Torpido düğmelerimizin yerleri yanlıştı. Bunları da düzelttikten sonra körük düğmesine basıyoruz. Şu an kendini yol seviyesine yükseltiyor. Bu aracımızın da bütün işlemleri bu şekilde. Herhangi bir sorunumuz yok. Kaçak testi de yapıldı. Herhangi bir kaçağımız da yok şu anda. Gayet sağlıklı bir şekilde air süspansiyon sistemimiz çalışıyor. Amcamız aracına bayağı düşkün. Bunları da ekledikten sonra aracın olan sevgisi de bir o kadar da artacaktır. 70 küsur yaşlarında ve aracı bu şekilde temiz tutmaya çalışıyor. Genç olup da aracı paspal olanlara da bir örnek olsun bu. Aracımızda körük beyni arızalı çıktı. Yolu yakmıştı. Yolu tamir ettim fakat yine de randımanı alamadım. Çalışmadı bir türlü. Yani tamir olabilir ama sağlam tamirsizi varken tamirliyle de uğraşmanın bir mantığı yok. Şimdilik bu araçla ilgili paylaşabileceklerim bunlar. Çalışma sesine kadar çok stabil, güzel bir araç. Allah kaza bela vermeden sağlıkla kullanmayı nasip etsin inşallah. Amcamıza hayırlı olsun. Hatta şöyle bir de size son bir etrafında döneyim.
Mercedes'in en güzel renklerinden bir tanesi bu. Ne siyah, ne mavi, ne kahverengi, böyle çok tatlı bir ton. Merak edenler için 9154 boya kodu. Burada yatıyor bir tane. O da yeni körüklü. Hatta şu videoyu biraz daha uzatayım sizin için. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ya, bu körüklerde hava salması çok normal, çok normal. O araba yaklaşık 1,5 aydır orada yatıyor. Ve hala şase takozlarına oturmamıştır. Hatta şöyle göstereyim onu da size. Bakın havada. Daha oturmamış. Ve 1,5 aydır bu araç aynı yüksekliğini koruyor. Neyse, özümüze dönelim. Ona da öyle cevap vermiş olayım. Körük sistemi isterse bir sene yatsın, aynı yüksekliği korumak zorundadır. Yoksa kaçak vardır sistemde. Bu arabayı da 3 gün test ettim kaçakta. Henüz bir kaçağını göremedim. Gayet sağlıklı duruyor. Şimdi bakalım yolda bu sesleri duyabilecek miyiz? Duyabiliyormuşuz. Bilerek böyle yavaş gideceğim ki bu sesleri duyurabileyim size. Bazıları bu ses için havada takla atıyor. Bakın orada da var iki tane. Araç böyle virajlarda, özellikle kasisli, çukurlu yollarda bu sesleri daha çok yapıyor. Hava sesini. Amcamız da alışkın, eski otobüs şoförü. Hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Arabanın önünün tümsekten geçtiğini hissettim. Arkayı hissedemedim. Yine bıraktım pedalları. Kendisi geçsin. Önü hissediyorsunuz, arkayı hissedemiyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Özellikle bekledim ses çıkaracak mı diye. Çıkarmıyor. Yani şu an mesela çok bir yol gitmedik ama kompresör hiç çalışmadı. Sadece salmak için kullandı havayı. Hiç hava basmadı. Yani normal şartlarda günlük kullanımda ne kadar kötü yola girerseniz girin, çalışması gereken maksimum sayısı 2 ya da 3'tür. Öteye gitmez. İçindeki hava ona yeterli geliyor. Ekstra bir yükleyip arabayı doldurduğunuz zaman kendini şişirme ihtiyacı duyar. Bir de arabayı kendiniz basarsanız aşağı doğru, o zaman kompresörü çalıştırma gereği duyar. Bu şekilde sıfır sistemlerle kaçak olmayan araçlarda kullanım ömrü çok çok uzun olacaktır. Yani saçma sapan işler yapıp çıkma malzemelerle körük yapacağınızı hiç yapmayın daha iyi. Sıfır malzemeyle yapın, ömürlük kullanın. Özellikle ses yapsın diye uğraşıyorum ama yapmıyor. Nerede bir tümsek varsa gidip buldum onları. Ama araç bana mısın demiyor. Şimdilik bu videomuz buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.